Merhaba arkadaşlar, yeni bir inceleme videosu ile karşınızdayım. Bugün inceleyeceğimiz dizi Invıncıble. Kendisi son derece gerçekçi süper kahraman animasyon dizisi. Bir sezondan oluşan bu yapımda hikayenin ilerleyişi son derece akıcı. Süper kahraman yapımı olmasının yanı sıra dizi genç kahramanların ergenliklerini de içeriyor. Dizinin konusuna gelecek olursak dünyanın en güçlü kahramanının oğlu Mark Grayson'ın hikayesini temelde konu alıyor. Mark 17. yaşına bastığında babası gibi güçlerine kavuşuyor ve bu güçleri babasının rehberliğinde iyi kullanmayı ve yönetmeyi öğreniyor. Dünyanın en güçlü adamı olan Ominiman, Viltrum adlı bir gezegenden geliyor. Bu gezegendeki insanların hepsi süper güçlere sahip. Asıl amaçları yayıldıkları gezegenleri zayıflatıp onlara katılmayanları yok etmek. Fakat ilerleyen bölümlerde dünyanın koruyucularının öldürülmesi sonucu genç koruyucular dünyanın koruyucularının yerini doldurmaya çalışıyor. Bu genç ve tecrübesiz ekip çıktıkları bir görev esnasında bazı sivillerin ölmesi sonucu bu genç ve yeni takım kendilerini eğitmeye başlıyor. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Mark babasının ondan sakladığı Viltrum görevini öğreniyor ve tüm hayatının bir hiç olduğunu ve babasının gözünde neredeyse hiçbir değerinin olmadığını anlıyor. Fakat babasına karşı koymak neredeyse Mark'ın ölümüne yol açıyor. Bu kapışmadan şahsen ben çok da memnun değilim çünkü sonuçta Mark neredeyse babasının güçlerine sahip ama babası Mark'ı çok kolay şekilde hırpalıyor. Bu kapışma çok daha iyi ve heyecan verici olabilirdi. Sonuçta Mark da bir Viltrumlu ve güçlerinin babası gibi olması gerekir, yani ondan çok zayıf olması bence çok saçmaydı. Dizinin diğer karakterlerine gelecek olursak, dizideki bazı karakterlerin güçlerini beğensem de bazılarının güçlerini hiç beğenmedim. Zaten bunu diziyi izlediğiniz zaman anlayacaksınız. Dizi süper kötü konusunda çok çeşitli ama bu süper kötülerin işlevsellikleri ve hikayeye katkıları neredeyse çok az. Dizi bana daha çok The Boys'u anımsattı. Gerçekçilik açısından bu iki dizi gerçekten çok iyi. Dizinin ikinci ve üçüncü sezon onayı aldığı haberlerde mevcut ama ikinci sezonun gecikeceği, bu yıl içinde çıkamayacağı söz konusu. Artık bekleyip yeni sezonda neler olacağını göreceğiz. Benim gözümden dizi bu şekildeydi. Diziye Amazon Prime üzerinden ulaşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.